قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan gördüğünüz gibi bugün Car Park'te efsane bir şey deneyeceğiz. Bugünkü videomuzda şunu yapacağız arkadaşlar. 1 FPS'ten 240 FPS'e kadar Car Parking göstereceğim size. Şimdi belki videonun başında olduğumuz için anlamamış olabilirsiniz ama video ilerledikçe anlayacaksınız, merak etmeyin. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam 750 like bekliyorum. Eğer 750 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar FPS'in ne olduğunu bilmeyenler için ilk önce küçük bir FPS açıklayayım size. FPS kare hızı demek. Yani mesela şu an gördüğünüz gibi yukarıda işte 180, 250, 90, 87, 3000 falan. Şimdi şunu biliyorsunuzdur illa 60 FPS olan şey kalitelidir abi. Zaten YouTube videolarında da biliyorsunuzdur zaten, mesela 1080p 60 FPS, 1080p 30 FPS falan. Yani 60 FPS akıcı ve kaliteli bir görüntü sunar. İşte 30 FPS biraz daha düşüktür, 15 FPS daha düşüktür, 1 FPS en kötüsüdür falan. İşte bugün FPS testi yapacağız yani mesela 60 FPS'ten başlayacağız, 1 FPS'e kadar düşeceğiz, sonra işte 240 FPS yapacağız falan, böyle garip garip şeyler deneyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce 60 FPS'ten başladım. Oyun bayağı gördüğünüz gibi akıcı şu anda. Hani şu anda mesela oyunu oynamamak için hiçbir sıkıntı yok, gördüğünüz gibi bayağı akıcı bir şekilde akıyor oyun. Zaten bildiğiniz gibi kaliteli videolarda genelde 60 FPS üstü videolardır. Mesela siz şu anda bu videoyu 1080p 60 FPS olarak izliyorsunuz. Şimdi birazdan bu FPS'i 30 FPS'e düşüreceğim. Yani çoğu kişinin Car Parking'i oynadığı FPS. Keza şu an mesela içinizde halen 30 FPS Car Parking oynayan arkadaşlarımız da vardır. Çünkü eskiden ben de oynuyordum ki halen oynayan arkadaşlar çok fazla vardır. Çünkü arkadaşlar maalesef oyunun optimizasyonu halen çok kötü. Şimdi abi fazla uzatmak istemiyorum. Hemen 30 FPS'e alalım. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim.
Bağırma lan milletin içinde!
Gördüğünüz gibi FPS'imiz şu anda 30 FPS'e sabit şekilde. Yani daha demin 60 FPS oynadığımız oyunu şu anda 30 FPS oynayacağız. Aradaki farkı görmüş olacağız diyerek hemen şöyle basayım. Gördüğünüz gibi şu an halen oynanabilir bir durumda. Ya tabi gördüğünüz gibi arada küçük küçük takılmalar oluyor ama yine şu anda mesela oynanır. Benim eski takipçilerim bilir ki ben eskiden Car Parking'i 30 FPS bile oynayamıyordum. Yani benim eski telefonum baya kötüydü. Car Parking'i 20 FPS'te falan oynuyordum. Hatta videoları falan böyle 20-25 FPS arası çekiyordum. Ama ona rağmen yine video çekiyordum. Yine pes etmiyordum. Yani azmetmeden, sabretmeden maalesef bir yere gelinmiyor. Neyse, bunu fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 30 FPS'e sabit bir şekilde oynuyoruz. Fark etmişsiniz zaten böyle oyunun akıcılığı bayağı azaldı. Ya daha demin böyle yağ gibi akan oyun şu anda mesela takılıyor gibi böyle tık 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 diye ilerliyor. Zaten bu arada 30 FPS ile 60 FPS arasındaki farkı bilmeyenler için şu an ekrana bir video koyuyorum. Bunu da izleyin. Yani 30 FPS Böyle daha akıcı, mesela bir yerden bir yere giderken daha akıcı veya işte mesela şu an ekrana belki top sektirme şeyi koyuyorumdur. 30 FPS ile 60 FPS arasında aslında baya büyük bir fark var, yani gözle görebildiğiniz baya büyük bir fark var. Şu an ekrana bir video koydum zaten, izleyip anlarsınız bence. Şahsen mesela ben 60 FPS'e alıştıktan sonra 30 FPS oynayamıyorum maalesef. Hani mesela şu anda böyle 30 FPS oynarken baya garip hissediyorum. Ben bilmiyorum, belki aranızda daha yüksek FPS'lerde oynayanlar vardır. Veyahut da daha düşük FPS'lerde oynayanlar da vardır. Yani gördüğünüz gibi 30 FPS'te böyle. Ya mesela şu anda abi bu oyunu bana ver, bunun videosunu çek de ben direkt çekerim, hani hiç zorlanmam. Çünkü harbi şu an mesela video çekilecek kıvamda. Şimdi abi 30 FPS'te gördüğünüz zaten bence şu an halen oynanabilir ki bence aranızda halen 30 FPS oynayan çok fazla arkadaş vardır. Şimdi abi fazla uzatmak istemiyorum. Hemen bir 15 FPS'te oyunu test etmek istiyorum. Bakalım 15 FPS nasıl? Hemen 15 FPS'e geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda 15 FPS aldım ve oyun inanılmaz kötü şu anda. Gördüğünüz gibi yukarıda şu an 15 FPS sabit, yani ne ilerliyor ne düşüyor, direktmen 15 FPS. Oyun gördüğünüz gibi bayağı sıkıntılı, yani böyle kare kare piksel piksel ilerliyor. Şu an belki aranızda halen 15 FPS oynayan arkadaşlar bile olabilir, yani o kadar diyorum. Şimdi abi şöyle yavaştan bir oyuna girmek istiyorum. Oyun içinde de göstereyim size. Evet abi, gördüğünüz gibi şu an oyun içine girmiş bulunmaktayım ve inanılmaz kötü gördüğünüz gibi, yani bayağı kasıyor. Videonun başındaki akıcılıkla şu anki akıcılık arasında dağlar kadar fark var. Şimdi abi yavaştan bir sürmeye çalışayım. Mesela abi şu anda video çekilmez, hani bu FPS'te imkansız video çekemeyiz. Mesela sağ tuşuna basıyorum, bastıktan bir saniye sonra falan dönüyor araba, hani bayağı sıkıntı. Abi harbi çok kötü ya, baksana yani harbi böyle dona dona gidiyor şu anda oyun. Bilmiyorum şu an ekranda size ne kadar gözüküyor ama mesela şu anda ben oynarken çok rahatsız oldum. 15 FPS Car Parking'de böyleydi. Bence çok kötü abi. Umarım aranızda böyle car parking oynayanlar yoktur. Yani harbiden şunu söyleyeyim, Allah kimseye 15 FPS car parking oynatmasın inşallah. İnşallah hepinizin 60 FPS, 120 FPS hatta 240 FPS telefonları olur. Şimdi arkadaşlar 15 FPS'i test ettiğimize göre hemen 5 FPS'e geçmek istiyorum. Aslında normalde şöyle bir şey yapacaktım arkadaşlar. 1 FPS car park çekecektim. Oğlum şu göze ne olmuş lan böyle? 1 FPS car parking çekecektim ama 1 FPS'te şöyle bir sıkıntı var. Oyun açılmıyor. Yani siyah ekranda kalıyor maalesef. Onun için 1 FPS yapamayacağım. 5 FPS yapacağım. Şimdi abi fazla uzatmadan 5 FPS'e geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda tam 5 FPS car parking oynuyoruz gördüğünüz gibi. Üste gördüğünüz gibi FPS sayacında 5'e sabitlendi, yani ne ileri gidiyor ne geri gidiyor, tam 5. Gördüğünüz gibi oyun bayağı kasıyor. Yani ana menüde bile böyle kasan bir oyun, oyun içinde kim bilir nasıl performans gösterecek, çok kötü abi. Ben 5 FPS oyun içine girmem bile, yani girmesi yarım saat sürer, onun için hiç oyuna girmeyi denemeyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi 5 FPS car parking'de böyle zaten inanılmaz kötü. Hani bu FPS herhalde bir tek Nokia 3310 verir.
Dayı ne diyorsun?
Şimdi abi şunu merak ediyorum. Bildiğiniz gibi 60 FPS denedik, 30 FPS denedik, 15 FPS denedik, 5 FPS denedik. Yani her zaman yüksekten alçağa doğru gittik. Şimdi abi şunu denemek istiyorum. Car Parking 240 FPS acaba oynanır mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an FPS yerindeyiz. Buradaki FPS'i yükseltiyorum ve zınk diye 240'a çıkarıyorum. Bakalım 240 FPS'te Car Parking oynayabilecek miyiz? Ben şahsen oynayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü abi Car Parking'in maksimum FPS'i 60 FPS diye biliyorum ama bilmiyorum, belki değişmiştir. Şöyle abi değişiklikleri kaydediyorum ve direkt oyuna giriyorum. Evet arkadaşlar, şu an 240 FPS'teyiz. Gördüğünüz gibi baya güzel akıcı bir oyun. Ama gördüğünüz gibi yukarıda 60 FPS gösteriyor. Çünkü şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Oyunun maksimum FPS'i gördüğünüz gibi 60, yani 60 üstüne çıkmıyor maalesef. Evet, gördüğünüz gibi sol altta da şu anda BlueStacks'in kendi FPS sayacı var. O gördüğünüz gibi şu anda o da aynı şekilde yukarıdaki aynı, yani neredeyse aynı. Oyunun maksimum FPS 60 olduğu için 60 üstüne çıkmıyor. Yani 240 FPS yapsak da zaten 60'ı geçmeyeceği için bir manası yok maalesef. Şimdi bugünkü videomuzda Car Park ile ilgili şunu öğrendik. 60 FPS Car Parking mükemmel, 30 FPS güzel, 15 FPS çok kötü, 5 FPS berbat, 240 FPS de eşittir 60 FPS abi. Şimdi ben şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz Car Park'ta kaç FPS alıyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yazdığınız bütün yorumları okuyorum ve beğeniyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Onun için lütfen yorum yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. 26.000 aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmında Discord'um ve Instagram'ım var. Oradan da beni takip ederseniz yine aynı şekilde aşırı mutlu olurum. Discord'a gelen arkadaşlara çok güzel hediyeler veriyoruz, işte etkinlikler yapıyoruz. Onun için lütfen Discord'a gelmeyi unutmayın. Şu an Discord'umuz 1500 kişi geçmiş bulunmakta. 2000 kişiye çok az kaldı. Destek çıkarsanız yine aynı şekilde beni çok mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi bu video 750 like gelirse böyle güzel videoların çok fazla şekilde devamı gelecek. Umarım video kısa olmamıştır. Umarım beğenmiş, umarım da eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum diyerekten videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok değişiksiniz hepiniz.